E, biliyorsunuz demokrasi, demokratik terimleri terör örgütünün e, işte son on beş yirmi yıllık sürece baktığınızda en çok istismar ettiği kelimelerden ama güzel kelimelerden bir tanesi ama istismar ediliyor. Nitekim e, terör örgütü yanlısı siyasi partilerin genellikle demokratik özellik adı altında bazı kazanımlar elde etmeye çalıştığını ve bu kazanımları da Batı dünyasında e, bir propaganda e, aracı haline getirdiğini biliyoruz. İşte bugün Suriye kuzeyinde, kuzeydoğusunda olanlar da aynı şey aslında. Bir seçim e, düzenleniyor. Aslında bu seçim tamamen kurgu üzerine inşa edilmiş. otuz siyasi partinin olduğu iddia ediliyor ki bu mümkün değil. Bu siyasi partilerin birisi hariç hepsi e, tabela partisi, yani olmayan siyasi partiler. Bu siyasi partilerin kendi aralarında ittifaklar kurduğu ifade ediliyor. Bu da mümkün değil çünkü zaten tek siyasi parti var. İttifak kurmaları sadece ve sadece Suriye'de demokratik bir ortamın olduğuna dair P K K iddiasının somutlaşmış bir hali. Ee, peki neden bu yapılıyor? Bir kere e, batılı toplumlara karşı özellikle P K K'nın gelecekte Suriye içerisinde topraklanmasına yönelik iddialarına ve taleplerine meşru bir zemin yaratmaya çalışıyorlar. İkinci husus, e, Esad rejimiyle ne zaman e, P K K sıkışsa bir müzakereye şahit olduk geçmişte. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump iktidara geldiğinde P K K, P Y D e, ne olacağı konusunda pek bir öngörüye sahip değil. Benim gördüğüm kadarıyla Trump ihtimaline karşı da şu an için bu seçimi e, bir nevi araçsallaştırma eğilimi var e, terör örgütünde. Çünkü Trump ola ki daha önce yaptığı gibi Suriye'den çekilin derse o takdirde e, P K K'nın e, dayanabileceği bir güç kalmayacak. Bu nedenle de biliyorsunuz Burcu Hanım, e, Rusya ile son dönemde artan miktarda ortak devriyeleri ve askeri faaliyetleri var P Y D'lilerin veya P K K'lıların.
Hı hı. Hocam e, bu girişimin arkasında tabii siz de az önce bahsettiniz. Beyaz Saray'ın Orta Doğu ve Kuzey Afrika Koordinatörü e, McGurk'ün olduğu belirtiliyor. E, Amerika'nın Orta Doğu politikasındaki e, kendisi önemli isimlerinden biri. Hatta e, günümüzün Lawrence'ı da e, olarak da tanımlanıyor. E, bu koordinatörün asıl amacını merak ediyoruz. Sizden dinleyelim. Neden yıllardır Suriye'de bu derece etkin bir rolde, onu da merak ediyoruz.
Şimdi Brett McGurk çok ilginç bir insan. Gerek kişilik olarak gerekse icraatlar bağlamında. E, McGurk bir kere P K K'nın e, Orta Doğu'da hamisi haline gelmiş ve ne zaman Trump geri çekilin e, talimatı verir, verince e, bir anda karşıt cephede konumlanmış bir e, aslında bürokrat.
Hı hı.
Öte yandan e, Orta Doğu'da P K K'ya yönelik uygun koşulların oluşturulması, bölgenin şekillendirilmesi bağlamında Irak ve Suriye'de gerek diğer e, terör örgütleri gerekse e, devletler nezdinde P K K'nın temsilcisi gibi hareket etti şu ana kadar. Ama ilginç bir şekilde yine e, Biden yönetimi e, daha önce izole olmuş, marjinal hale gelmiş McGurk'ü aldı. Beyaz Saray'ın Orta Doğu'dan, Orta Doğu'dan sorumlu özel temsilcisi ve aynı zamanda danışmanı yaptı. Dolayısıyla Biden e, bir nevi McGurk'e teslim ettiği Orta Doğu planında aslında e, daha da derin bir bataklığın içerisine şu an saplanmış durumda. Ama ilginç bir şey var. E, o gerçekten beni biraz e, şaşırttı. McGurk e, Amerika'nın önde gelen gazetelerine kendini öven yazılar yazdırdı. E, bizzat kendisi demeç vermedi ancak e, anladığım kadarıyla anlaşma yapılmış birkaç gazeteciye McGurk'ün politikaları neden doğru sorusuna, ana sorusuna cevap verecek bazı yazılar çıktı. Bu da bana biraz ilginç geliyor. Çünkü McGurk'ü biraz parlatma gayreti var özellikle Demokrat Parti kanadında.
Tabii tüm bu yaşananların karşısında Türkiye'nin tutumu da merak ediliyor. Nasıl bir tutum içinde olacak Türkiye? Askeri nitelikte bir müdahale ya da önleyici bir uyarı harekatı olabilir mi sizce?
Şimdi e, Türkiye'nin tutumunu dikkate alırken önce de facto olarak yaratılan dur, e, resmi bir net algılamak lazım. Bir kere bu seçimde, sözde yerel seçimde daha doğrusu, e, Menbiç ve e, Deir ez-Zor bölgesi dahil olmak üzere Arapların yaşadığı bölgelerde de e, sandık açılacak. Şimdi serbest bir seçimde olmazsa olmaz koşullar vardır. Özgür bir ortam, yargı denetimi, idari tedbirlerin alınması ve tabii ki seçmenlerin rahat bir şekilde sandığa gitmesi. Şimdi bu dört kural, bu dört şart e, Suriye'de yok. Ama e, bir de şunu da ifade etmek lazım. Türkiye'de mevcut Suriyeli Kürt sayısı da beş yüz bin civarında. Diğer ülkelerle birlikte bu bir milyonu buluyor. Şimdi siz eğer demografik veya coğrafik faktörleri dikkate almaksızın bu bölgeleri sahiplenecek bir siyasi eyleme yeltenirseniz o takdirde Türkiye'nin bunu kabul etmesi pek mümkün değil. Alabileceği tedbirler nelerdir? Bir kere Türkiye e, kabul etmeyecek böyle bir seçimi, yasa dışı ilan edecek. Çünkü bu seçim aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in iki bin iki yüz elli dört sayılı e, kararına da aykırı, Güvenlik Konseyi kararına da aykırı. O Güvenlik Konseyi kararında ateşkes, e, siyasi bir çözüm e, ve Suriye'nin e, bütünlüğü özellikle vurgulanıyor ve Güvenlik Konseyi kararı bağlayıcı. Siz eğer burada bu yerel seçimi icra ederseniz o takdirde Suriye'nin bütünlüğüne meydan okumuş olursunuz. Dolayısıyla tanınmayacaktır. İkinci husus, Ola ki e, P Y D, Y P G bu seçimi bölgedeki diğer demografilere dayatmaya kalkarsa o takdirde mutlaka Türkiye elindeki araçları belli bir kademelendirmeyle kullanabilir. Bu bir askeri harekat dersek e, olabilir ama bu son çaredir. E, onun öncesinde farklı araçlar ve e, yöntemler olduğunu ben değerlendiriyorum.
Peki bu